Şimdi son dakika var.
Aşaması olan
Nedir o son dakika? Aktaralım hemen. Zelensky Amerika'dan adeta kovuldu, ardından İngiltere'ye gitti. Şimdi İngiltere Başbakanı tarafından 10 numarada işte böyle bu yeni görüntüyü ekrana getiriyoruz. O meşhur 10 numaralı Başbakanlık konutundan çok samimi bir şekilde karşılandı. Evet. Ne dersiniz hocam bu sıcak görüntüye, sıcak karşılamaya?
kader arkadaşları.
İyi canını kurtar.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
İkisi de aynı şey.
Bilmiyorum Sayın Bakan da hocalarımız da buradalar. İngiltere savaşı sürdürmekten yana. Sayın Trump ise savaşı bitirmekten yana. Sayın
Hocam bu görüntüyü analiz eder misiniz?
hay ben burada ben senin yanındayım diyor Londra.
Çok önemli.
Ama
İngiltere savaş sürsün diye mi sıcak davranıyor?
evet çok sıcak davranıyor. O da mutlu bundan. Ancak ben şunu söyleyeyim. Ben Yunus'a da şunu söyleyeyim.
Yani dünkü görüntünün aksine çok böyle dostane, sıcak bir görüntü var.
Bakın işte ben diyor yüz binlerce asker kaybediyorum.
Ha, şöyle kameraya dönerseniz hocam.
Yüz binlerce asker kaybediyorum. Kim kaybediyor? Ukrayna. Savaşı ve zulmü durdurması gerekiyor. Ölümleri durdurması gerekiyor. Bunlar çok önemli ve kartlar Zelenski'nin elindeydi. Şimdi buraya baktığımızda Zelenski'nin elinde hangi kart var? Sen söyle bana hocam, var mı bir şey? Sen gittin savaşı şey yaptın.
Yok.
Yok. Neden? Şimdi bakın. Burada aslında askeri açıdan düşünürsek stratejik olarak Kursk harekatını batılı komutanlar hazırladı.
Evet.
Amerika hazırladı.
Evet.
Evet.
Bence en büyük yanlıştı. Neden? Esas mesele Mariupol'un alınmasıydı. Mariupol ve Kırım'a doğru inip Azak Denizi'ni kurtaracaktı.
Ama sahte bayrak yaptı.
Neden? Halbuki şöyle Azak Denizi'ni kaybettiği gibi burada asıl kıymetli madenler Azak Denizi'nin altında.
Şimdi o detayları konuşacağız ama şu görüntüyü bir Yunus'a da sormak istiyorum.
Ama ilk saldırıyı Ukrayna yapmadı.
Hı.
Saldırıyı
Hayır, Kursk'tan saldırı.
Yani Kursk'tan bahsediyor.
ay.
Kursk'ta yukarıda karşı saldırı yapıp pazarlıkta olacaklardı.
İlk saldırı değil. Sayın Bakan.
Ya o yapabilir.
Bu olmadı.
O kadar mühim değil.
Yani burada iki şeyi görüyorum ben.
Onu Rusya zaten verdi
Evet.
Bir, Amerika savaşı durdurmak istiyor.
taviz. Pazarlık için.
Londra hayır, sen savaşa devam et diyor.
Fulya Hanım.
Ama bu sıcak karşılama Zelenski'yi kurtarmaz.
Hemen geliyorum Sayın Selvi.
Niçin? İngiltere ve Avrupa dahil sizin söylediğiniz gibi Amerika'nın yerini ikame edemez.
Peki hocam, teşekkür ediyorum. Sayın Selvi, hemen size geleceğim ama önce bir Yunus'a soralım. Yunus, şimdi dün Trump Amerika'da nasıl karşıladıysa tam böyle tersi bir manzara görüyoruz İngiltere'de. Son derece dostane, samimi, onore eden bir şekilde karşılanmış, böyle sıkı sıkı sarılıyorlar, omuzunu sırtını sıvazlıyor.
Dün de öyle karşılandı aslında.
Kapıdan
Ne dersin?
Giderken öyleydi.
çıkarken.
Şimdi şu an ekranda görünen iki lider İngiliz Perşembe günü, Ukraynalı Cuma günü Beyaz Saray'daydı.
Tuğba Hanım, siz alalım mı böyle?
Cumartesi günü ikisi Londra'da. Yani normalde bilmiyoruz tabii bu görüşmeyi yine bu şekilde böyle dışarıda hani koşup sarılıp böyle görüntüler verip yapar mıydı dünkü rezalet yaşanmasa? Ama burada İngiliz Başbakanı'nın bir kamuoyu önünde destek gösterisi yaptığı kesin. Yani biz hala seni sıkı sıkı sarıyoruz, seni hala destekliyoruz, buyur geç Başbakanlık ofisine. Yani orada görüşmemize devam edelim. Görüntüsü bu benim anladığım kadarıyla. Ancak burada kaçırdıkları nokta şu. Aslında bunu hem Keir Starmer hem de Emmanuel Macron iyi anlamıştı. Çünkü ikisi de Beyaz Saray'daki görüşmelerde, ikisini de takip ettim yerinde. Trump'ı ciddi anlamda yağlayıp yıkadılar. Yani hatta birkaç yerde tersine gittiklerinde de birinin Fransa'yı temsil etmesinden, birinin de İngiltere Birleşik Krallığı temsil etmesinden ötürü Trump Zelenski'ye yaptığı o muameleyi yapamadı. Hele hele o başkan yardımcısı Vance hayalinde bile göremez. Bir İngiliz başbakanının lafını kesecek falan, öyle aşağılamaya çalışacak ya da bir Fransız Cumhurbaşkanı'na mümkün değil. Yani burada biz açıkçası hani daha güçsüz olanın, daha küçük olanın ve kişilik olarak da kişilik itibar suikastine uğramış kişinin ezildiğini, aşağılandığını gördük. Burada İngilizler bir itibar, iade itibar yapmaya çalışmış gibi görünüyor ama tabii o dünkü olay uzun yıllar boyunca belki hani ciddi nesiller boyunca unutulmayacak bir rezalet olarak yerini aldı tarih sahnesinde.
Aynen.
Bu ne kadar etkili olur Trump'ın gözünde emin değilim.
Bir soru sorabiliyor muyum?
Sayın Selvi, biz Sayın Selvi söz istemişti. Sayın Selvi'ye gidelim. Sayın Selvi, siz bu sıcak karşılamayı, bu görüntüyü nasıl değerlendirirsiniz?
Fulya Hanım, şimdi Zelenski o Beyaz Saray'dan çıktıktan sonra ya da kovulduktan sonra araç içerisinde görüştüğü ilk lider Fransa Cumhurbaşkanı Macron'du biliyorsunuz.
Evet.
Ve Amerika'dan da İngiltere'ye geçti. Hatta biz o sırada Amerika'dan çıkabilecek mi acaba diye tartışıyorduk. Çıkmasına izin verilecek mi diye tartışıyorduk. İngiltere'ye geçti. Yani Amerika'da kaybettiği prestijini Avrupa'da sağlamaya çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta Avrupalı liderler de toplanacak Ukrayna gündemiyle ilgili, onunla ilgili değerlendirmeler yapacaklar. Fakat zorluğu şurada, Avrupa, evet Avrupa'da görüntü var ama ses yok. Görüntü var ama Avrupa'nın Zelenski'ye askeri olarak verebileceği bir güçlü destek yoktur. Askeri bir destek vermediği sürece de Zelenski'nin onların sözlü desteği ancak bir jest olarak işine yarayabilir. Bunu Zelenski de Avrupa'yı arkasına alarak iktidarını sürdürmeye çalışıyor ama Avrupa'nın desteği ancak bir yere kadar. Çünkü İngiltere Başbakanı da işte o görüşmede Yunus aktarmıştı, biz de izlemiştik. İki kez kralın mektubunu vermek için falan uğraşıyor. Fransa Cumhurbaşkanı Trump'a çok alttan alıyor. Onu işte Yunus'un tabiriyle yıkayıp yağlamaya çalışıyorlar. Ya Avrupa'nın durumu da çok zor çünkü Trump'la Putin Ukrayna'yı dizayn ediyorlar. Daha doğrusu aralarında paylaşıyorlar. Avrupa'ya belki bir sus payı verecekler ya da vermeyecekler ama çok fazla Avrupa'nın bu sahada, yani Ukrayna paylaşımında söz sahibi olması beklenmiyor. Elbette ki Zelenski'nin şimdi bu böyle bir desteğe ihtiyacı vardı. İngiltere bu imkanı sundu. Fakat bu desteğin ben Trump'ı ikna etmeye yeteceğini düşünmüyorum. İşte Yunus'u ben de çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir soru sordu. Diyor ki barış yapacak herhangi birisini istiyorum. Şimdi Zelenski dönse ben barış yapacağım dese onun şansı var mı? Onu bilemiyorum. Amerika Zelenski'ye bir suikast düzenler mi? Ortadan kaldırır mı? Ya da bir darbeyle Zelenski uzaklaştırılabilir mi? Bu ihtimaller de var. Yani Zelenski Kiev'e dönebilecek mi? Döndüğünde nasıl dönecek? Bunlar çok önemli soru işaretleri. Evet, buradaki destek Zelenski'yi mutlu ediyor. Çünkü Beyaz Saray'da maruz kaldığı muamele dünya tarihinde hiçbir devlet başkanının böyle maruz kaldığı bir muamele değildi.
Yani onun üzerine böyle bir görüntü, evet.
Evet, ona böyle bir moral ihtiyacı var ama şöyle Avrupa'da hani görüntü var, ses yok.
Anladım.
Sahada bir etkisi yok Avrupa'nın.
Şimdi evet.
Erdoğan'la görüşse, Türkiye'ye gelseydi, hani geçen seferde olduğu gibi onun etkisi çok daha güçlü olabilirdi.
Kesinlikle. Şimdi İngiltere Başbakanı Starmer Londra'da Ukrayna'ya verilecek güvenlik garantileri ve asker gönderme planı için bir zirve topladı. Zirveye NATO Genel Sekreterleriyle başlıca Avrupa Birliği ülkelerinin yanı sıra NATO içindeki en güçlü ordulara sahip ülkelerden Türkiye'de davet edildi efendim. Bu zirvenin ardından Avrupa Birliği liderleri Avrupa Birliği Konsey Başkanı Costa'nın davetiyle Brüksel'de 6 Mart'ta yeni bir kriz zirvesi için bir araya gelecek. Sayın Hakan Fidan da katılacak bu zirveye yarın. Nur Tuğba Hanım, şimdi bu görüntüyü sizin de bir analiz etmenizi istiyorum. Yani dünkü o skandal görüntünün ardından, herkese şok eden görüntünün ardından Sayın Selvi de söyledi, yani bir moral olmuştur herhalde Zelenski'ye. Görüntü var ses yok dedi.
Ya dün de aslında.
Ama yani bu görüntü itibariyle en azından nasıl bir değerlendirme yaparsınız verilen mesaj açısından?
aslında karşılaması iyi bir warm welcoming dedikleri daha böyle sıcak bir karşılamayla aslında geldi ama içerideki o ani çıkışı, girişi ve çıkışı mehterle gelip adeta çıkışı böyle, hatta içerideki hadiseler tüm dünyayı sarstı ve aslında dün biz küresel diplomaside yeni Düzenin aslında sadece Zelensky ve Trump değil, yeni dünyanın aslında küresel diplomasinin yeni dünya düzenine tanıklık ettik.
Diplomasinin yeni dili mi?
Yeni dili bana göre, daha doğrusu yeniden inşa, yeni
Yeni dili olamaz bu. Yani bu diplomasi diline sığmayan devletler arası ilişkilerde kabul edilecek bir durum.
elbette kabul edilebilir.
Bir devlet, egemen bir devleti asla aşağılayamaz.
Elbette kabul. Dün ona tanıklık ettik diyorum. Yeni bir dili tanıklık ettik.